Selamlar herkese.
Merhabalar. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi olmaya çalışıyoruz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aslında normalde şu an çektiğimiz video değildi. Bahçede yaptığımız işlerin bir videosunu çekiyorduk. Fakat aklımıza çok şeyler takıldı. Yani birkaç gündür biraz moralimiz bozuldu. Üzgünüz açıkçası.
Aklımıza takılmadı. Beynimiz yıkandı tamamen. Yani yapmadığımız, istenmediğimiz şeyler yaşadık.
Evet.
Yani bize itham edilmemesi gereken şeylerle itham edildik. Normalde bizim şu arka bahçemizde nar ağacımız var bir tane, göstermiştim. Bu nar ekşisi yaptığımız videodaki nar topladığımız ağacın az bir şey arkasında gübre varmış yerde. Biz onu bilmiyorduk. Orada otlar olduğu için oradaki otları kestirmiştik ama toparlayamadığımız için görmemiştik orayı. Geçen ben bahçede ne var ne yok bir daha gireyim bakayım diye şöyle bir girdiğimde gördüm orada. Yerde birikimde bir inek gübresi var. Yani büyükbaş hayvan gübresi var. O gübrelerden aldık. Hani biraz böyle bahçemizdeki yerlere serpiştirdik. Mesela ağaçlarımızın altına koyduk. Sebzelerimizi, bizim tavuklarımızın kümesinin altını süpürdük. Oradan sıvı tavuk gübresi yaptık suyla karıştırıp falan. Normalde bu tip bir video atacaktık ama yani benim o videoyu şu an giresim gelmedi. Atasım gelmedi. Özlem'in de aynı şekilde.
Evet, yani öncelik bizim bu konuşacaklarımız da öncelik olduğu için bu şekilde bir video atmak zorunda kaldık açıkçası.
Hatta video atasım gelmiyor şu an benim YouTube'a baktığınızda. Hani video çekesim gelmiyor, atasım gelmiyor. Çünkü bizi saçma sapan yaşamadığımız ve yapmadığımız şeylerle itham edildik. Yani bu son videomuzda biliyorsunuz bir soru cevap videosu yapmıştık. En sonki videomuz balkonumuzda soru cevap videosu yapmıştık. Gayet doğal. Her YouTuber'ın yaptığı soru cevap videosuydu.
Evet.
Orada geçen iki olaya takılmış insanlar. Yani bunu bize kendini dost gösteren insanlar da söylediler. Sistemleri yaptılar, yazdılar. Düşman olanlar da fake hesaplardan yaptılar ama dost olanların bize böyle bir şeyi itham etmesi, ya biz boşu boşuna yapıyormuşuz bu YouTube işini. Öyle söyleyeyim size. Bana onu hissettirdi. Boşu boşuna size karşı ya doğal oluyormuşuz. Demek ki hain olacakmışsınız ki daha farklı bir yerlere gelecekmişsiniz. Baktığınızda biz hep doğaldık. Hep doğal konuştuk. Hep gerçeği konuştuk. Yani ben size demedim ki mesela Dalaman çok güzel bir yer, mükemmel bir yer, tam yaşanacak yer. Yapanlar var ya, çekenler hani. Çeken diğer YouTuber'lardan bahsediyorum. Farklı YouTuber'lar. Yani Dalaman çok güzel bir yer, mükemmel yaşanacak bir yer demedim hiçbir zaman. Kötüsü, iyisi neyse onların hepsini harmanlayıp çekmek istedik size. Hep her şeyi kötüsüyle iyisiyle çekmek istedik. Çünkü buraya bizim videolarımızı ya da başkalarının videolarını izleyerek geliyorsunuz. Bir yaşam için geliyorsunuz. Sekteye uğramasın diye biz bu şekilde videolar çektik hep.
Ama demek ki kötü etmişiz. Hep böyle iyileri göstereceksin.
Evet.
Toz pembe hayat. Maddi durumda hiçbir sıkıntı yok. Maddiyat 10 numara. Muğla'ya geldiğin zaman her türlü paran cebinde, o cebinde bu şekilde göstermek gerekiyormuş yani. Biz bunu anladık buradan, bunu çıkarıyoruz yani baktığınız zaman.
Evet. Ama tabii ki de böyle bir dünya yok. Orasını baştan söyleyelim zaten.
Ben ne yaşadıysam, <clears throat> nerede bir zorluk çektiysem onu size gösterdim ki hani bilin ki böyle bir hayat kuracaksanız bu hayat herkesin hayalidir. Böyle bir hayat kuracaksanız eğer bilin. Şurada şöyle bir yanlış yaptığınız zaman böyle bir sonucu var. Ya da buranın böyle bir sonucu var diye bilin diye biz size bunları çekmek istedik. Mesela tezgahımızı açamadık. Yani tezgah açamadık. İzin vermediler. Dumanla alakası yok. Dumanla hani dostlarımız da yazmış ya tezgahı ne yaptınız? Tezgahı aldığımız kişiye geri verdik dostlar. Bunun da şeyi yok ki. Her yorumun altına tezgahı ne yaptınız, tezgahı ne yaptınız, tezgahı ne yaptınız diye sormanızın bir mantığı yok. Bunu fake'ler yapıyor genellikle. Hani trole düşürmek için. Tezgah aldığımız kişiye geri verdik. Tezgahı bize açtırtmadılar. Açtırmamalarının sebebi koku değil. Koku değil. Teyzenin bir tanesi dik başlılık yaptı, açtırmadı. Oraya kadar eyvallah. Eyvallah. Ama burada dış etkenlerden bana eski usul haraç kesildi. Bana bildiğiniz para karşılığı haraç kesildi. Benim 3 tane çocuğum var. Ben haraca mı girecektim? Yoksa bu işi mi bırakacaktım? Ben 3 tane çocuğum ve eşim olduğu için bu işi tamamen bırakma kararı aldım. Neyse buraları bir kenara bırakalım. Hani sabah akşam bunu yazanlar var ya arabayı ne yaptınız diye.
Evet, onun açıklamasını yapmak istedik.
Sinek sinek ısırıyordu da.
Ha.
Artık bunu bir açıklığa kavuşturalım diye ben söylemek istedim size. Yani benim kokudan mevzum değil. O caddede hiçbir şekilde köylü açabilir, tezgah açar. Adamların dilini de söyleyeyim. Kardeşim sen İstanbul'dan gelmişsin. Biz sana burada haraç vermezsen ekmek yedirmeyiz. Bu kadar. Bu mevzuyu da burada kapatmak istiyorum ben. Şu araba mevzusunu kapatmak istiyorum.
Evet, yani artık
Hani burada tamamen bitsin bu mevzu. Çünkü artık bitti gitti, kaç ay oldu.
evet, cevabını aldınız sorunun. O yüzden daha sormayın yani.
Hani biz bu şeyleri söylemek istemediğimiz için, işte haraçtır odur budur söylemek istemediğimiz için zaten böyle bir video, hani bunu söylemek istemiyoruz her seferinde yorumlarda. Hani bizi bilen tanıyan dostlar biliyor. Hani eşimiz dostumuz buradaki çevrelerimiz biliyor. Biz bir önceki videomuzda insanlardan Arsa dilenmişiz. Nasıl bir şeyse arsa dilenmek. Ben para dilenmeyi gördüm de arsa dileneni ilk defa gördüm. Arsa dileneni ilk defa gördüm yapmadığım halde. Ki bu benim gibi bir insana yapılacak bir hakaret değil. Arsa dileneni ilk defa görüyorum. Ya para dileneni gördüm. Ya da yemek dileneni gördüm. İstanbul'dan geldik yani, biliyorsun sonuçta. Her dakika abi 5 lira, abi 1 lira diyen insanlar var. Ama arsa dileneni ilk defa görüyorum. Siz sevgili dostlardan arsa dilenmişiz. Arsanız varsa bize hibe edin demişiz. Hibe edecekmişler hem de. Öyle yani videoyu bir koyduk dostlar. Videoyu o gün koyduğumuzda o günün akşamına kadar Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun öyle böyle mesajlar almadık.
Evet.
Hele o YouTube'da silip kaldırdığım yorumları bir görseniz siz gerçekten dünyada, hayatta böyle insanlar var mı dersiniz. Attıkları yorumları görseniz. Ben elimde telefon böyle çakılı kaldım. Ta ki bir dahaki sabaha kadar. Hani siz görmeyin bunları, bu nasıl yazışmalar, nasıl insanlar bunlar, nasıl yorum yapıyorlar yani siz sırf onun için. Hele ki DM'ler Instagram'da.
Yani bu aldığımız mesajlar, DM'den yazanlar falan açıkçası bizi çok üzdü. Yani sonuçta bizim ağzımızdan çıkan kelimeyle onların bize söyledikleri kelimelerin alakası bile yok. Yani bizim söylemediğimiz şeylerle itham ettiler açıkçası. Yani öyle bir durumun içine girdik. Biz de çok fazla anlayamadık. Yani bu işin içinden de çıkmak için yani mutlaka bu videoyu çekmemiz gerekiyor dedik. Çünkü hani olur ya, görenler olur yorumları, işte ne bileyim DM'den biri duyan falan olur diye.
O an atarlar, göreme, hani biz göremeyiz.
Evet.
Siz görürsünüz. Gerekirse cevabını verin. Yani yazın, hiç sıkıntı yok. Yani yazın hiç sıkıntı yok ama biz öyle bir şeyle itham edilecek bu durum yapmadık ki ağzımızdan çıkanlar belli. Yani benim demek istediğim orada şuydu. Dostlar, bunun açıklamasını yapayım ben size. Aydın'da, İzmir'de, Muğla'da ya da yine bu kırsal bölgelerde, hani denizin çoğunluğunun, zaten söylüyorum orada, deniz çoğunluğunun olduğu bölgelerde babadan kalma, anadan kalma, teyzeden, dayıdan, amcadan kalma, nineden kalma, uzatarak söylüyorum hatta şu an. Bir yeriniz olur. Ya illa öyle bir döneme de gerek yok. Ben bir dönüm dedim orada ama 300 metrekare, 400 metrekare ufak bir arsa. Bunu bize vadeli bir şekilde satabilir misiniz dedim. Var ise değil dedim. Vadeli de şu şekilde ekledim.
Noterden tasdik ederiz. Noterden satışı verirsiniz. Üstüne bir ipotek koyarız. Bir şerh koyarız. Biz bu işi bilmeyen insanlar değiliz. Krediyle ev almış gibi oluyorsunuz. Üstüne bir şerh koyarız. Bir ipotek koyarız. Aylık atıyorum bir tutar belirleriz. Kira öder. Kiracınız olmuş olacak. Bir şey fark etmiyor.
Evet, evet.
Kendi arsam ona göre yapacağım. Ama kiracı olacağım. Belirli bir süre bitene kadar. Atıyorum aylık 4000 TL. Aylık 3000 TL. Aylık 5000 TL. Bir kira belirleriz. Bu kirayla arsa sahibi olmuş oluruz. Aynı devletin şu an TOKİ ile size yaptığı gibi. Eskiden TOKİ vardı. Yapıyordu böyle senetle satış. Aynısını ben bunu söylemek istedim. Bana hibe edin demedim. Ben kimsenin arsasını hibe edecek, alacak bir insan değilim.
Yani gerek de yok zaten. Ayrıca
Ki ben bunu en baştaki videomda söyledim.
hem söyledin hem de şunu da eklemek istiyorum. Yani biz orada sohbet ediyoruz. Bize demiyoruz ki yarın bize arsa önerin ya da işte arsa işte taksitle verin falan demiyoruz ki, sadece sohbetimizin arasında bir soru gelmişti. Hani ileride ne yapmayı düşünüyorsunuz diye. Biz de bu sorunun cevabını vermek için bu şekilde bir açıklama yaptık. Yani bu açıklamayı hani böyle yukarılara taşımanın bir anlamı yok. Yani yanlış bölgelere de çekmenin bir anlamı yok. Ağzımızdan çıkan kelimeler belli. Yani normalde ben hani bu şekilde konuşmamam artık konuşacağım yani, sıkıldım.
Ben 10. 15. videomda mı ne bir yerde söyledim. Ben yardım kabul etmiyorum. Yardım istemiyorum sizlerden diye. Onu çekmeme rağmen bunun üstüne gelip bunu söylüyorsanız zaten bu çok büyük itici bir şey, üzücü değil, itici bir şey.
Çok üzücü yani.
Yani ve bunu sevdiğim, saydığım dostlarım bana DM atarken böyle roman gibi sanki ben hakaret etmişim, sanki ben dilencilik yapıyormuşum gibi. Diğer bir konu parke konusu. Parkeyi ben yaklaşık 3-4 videomdur söylüyorum. Bunu neden söylüyorum dostlar? <clears throat> Bu çevrede, Muğla çevresinde, Denizli çevresinde, İzmir çevresinde, yakınlarımızda bu işi yapan biri var ise bizim parkemiz şu an normalde baktığınız zaman sıfır parkeden hesaplarsanız yaklaşık bir 10.000 TL falan tutuyor. 10.000 TL falan tutuyor. Bunu parke işi yapanlardan konuşsak, hani biri çıksa da dedik ya o zaman, biri çıksa konuşsak, abi kendi dükkanın madem bir şekilde tedarik etmişsindir, malzemen sende vardır yani parkenin elbet. Gel biz bunu sana şimdi 2,5 lira verelim bir şekilde. Bize geri kalanın 2,5'unu da 3 taksit yap. Ayın 23'ünden 23'üne verelim. Biz de ne yapmış olacağız? Kışa parkeyle girmiş olacağız. Ben bunu kastettim. Taksitle dedim. Verebilecek ya da yapabilecek biri varsa dedim. Taksitle dedim. Bana parke hibe edin demedim.
Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bana parke hibe edin de diyebilirim. Normalde YouTuber'lar bazı ürünleri sponsor alırlar. Sponsorluk karşılığında alırlar. Yalan mı?
Doğru.
İzleyin kamp videolarında kullandıkları çadırlar dahil. Kamp videosu çekenlerin kullandıkları çadırlar dahil birilerinden sponsor olarak hediye gelmiştir. Siz de bunu videonuzun içinde atıyorum Özlem Outdoor. Özlem Outdoor'da geçiyor diye gösterirsiniz. Instagram'da story atarsınız. Ne olmuş olur? Siz de ona para karşılığında aslında bunu almış olursunuz. Nasıl para? Siz de onun reklamını yapmış olursunuz. Bu şekilde sponsorluklar da oluyor. Bu şekilde de parkeyi kabul ederim. Niye etmeyeyim? Sonuçta ben de bir emek vermişim. Instagram'da 12-13 bin takipçim var. Burada da öyle bir takipçim var. Ben de sponsor olup burada onların reklamını parkeyi döşerken açıklama kısmında belirtirim. Ya da söylerim.
Evet.
Dalaman'da şu firma gerçekten çok yardımcı oldular.
Yani bir de şöyle bir şey de var. Şimdi biz taksit taksit diye direnmemizin sebebi yani çok araştırdık. Öyle hani kolay bir şekilde taksit yapmıyorlar. Hani biz de o yüzden dedik hani buradan aktaralım. Hani tanıyan olur, işte tanıdık çıkan olur diye taksitle söyledik.
Ya baktık bakmadık değil, Dalaman'da Ortaca'da çok baktık parkeci. Ama yok yani, Özlem de biliyor, yok yani. Hatırlıyor musun bilmiyorum. 2 ay, 2,5 ay önce biri Instagram'dan yazdı. Sonradan DM'den şeyden yazdı biz onu görmeyince WhatsApp'tan. Ya biz dedi Dalaman'da bir mağazamız var. Sizin takipçiniziz. Nalburaya malzemesi hatırlıyorsun.
Evet, evet.
Eşiyle birlikte yapıyorlarmış.
Evet, evet.
Nalburaya mağazamız var. İstediğiniz zaman gelin, fiyatlarda yardımcı olurum. Bu.
Bu kadar.
Biz de bunu söylemek istedik. Ya ben bunu sponsor da alırım. Niye almayayım kardeşim? Alır getirir evime döşerim. Sonuçta ben de ona bir zaman harcayacağım. Ben de onu atıyorum Instagram'da 2 gün arayla bir story atacağım. O adama müşteri göndereceğim. Bu dilenmek değil ki, bu çalışmak.
Karşılıklı bir alışveriş.
Artık bu dünyada 2022 olmuş sene, bu dünyada bu şekilde çalışmak var. İlla gidip kafanı toprağın içine sokup çalışmak yok. Yani her şeyi yaparak para kazanabiliyorsunuz bu dünyada artık. Öyle bir hale geldik ki her şeyi yaparak para kazanabiliyorsunuz. O zaman şöyle bakın. Bilgisayar yazılımcısıyım. Oturuyorum. Bir web sitesi açtım. Özlem Hanım benden web sitesi istedi. Açtım. 2 saatte Özlem Hanım web sitesi hazır dedim. Mail attım. Web sitesine baktı. 10.000 lira para gönderdi. O zaman bu da şey. Cebe para indirmek.
Evet.
Aynı şey değil mi? Baktığın zaman. 2 saatte web sitesi kurdum. Sana web sitesini attım.
Evet.
Sen benim hesabıma web sitesinin değerine kadar 10.000 lira attın.
Evet.
Yani o yüzden bu saçma konuşmalar, saçma muhabbetler daha nereye kadar gidecek bilmiyorum ama ben video çekmeme kararı aldım gerçekten dostlar. Yani ben çekemiyorum çünkü şu an. Bakın ben bu geçtiğimiz ayı 7 video eksikten kapatacaktım. 8 video eksikten kapattım. Ayın 31'inde video atmadım. Sırf bu olay yüzünden. Bugün de atmayacaktım. Bir baktım Özlem ben orada gübreleri yaparken arkadan ufak ufak çekiyor beni. Özlem dedim video atmayacağım ben YouTube'a. Çekmeyelim, boş ver. En azından bir süre atmayalım. Öyle biraz çektik ama atmayacağım yani. O videoyu koymayacağım.
Yani çok şaşkınım çünkü sürekli yanlış anlaşılma oluyor. Ya da hani bazı takipçilerimiz diyeyim artık sürekli böyle bizi böyle kötü şeylere çekiyorsunuz.
Biz doğruyu gösterdiğimiz için.
O yorum yapanlardan bahsediyorum. Yani bizi o taraflara çekmeyin. Çünkü biz neyse onu gösteriyoruz. Doğruyu gösteriyoruz.
O yüzden zaten sıkıntı orada zaten.
Evet.
Sıkıntı orada, diyeceksin ki kardeşim burası güllük gülistanlık. Ya dostlar ben 1 lira param yoktu. Evimin, İstanbul'daki evimin eşyasını Facebook uygulamasını ismini söyleyeyim. Facebook uygulamasına koydum. Koyduktan bir saat sonra tek bir arkadaş yazdı. Abi dedi ben dedi 2 sene İstanbul'da kalacağım. Ondan sonra yurt dışına yerleşeceğim. Bana dedi evin eşyalarının hepsini kaç para satarsın? Ben dedim ki kardeşim şu fiyat al. Tamam abi dedi. Ayarlayalım. Ben dedim ki kardeşim bir ev var. Ben Muğla'ya yerleşeceğim. Tutmam lazım. Bana şu kadar kapora at. Tamam dedi, ikiletmedi. Tanımıyor beni ha.
Evet.
Telefonda oluyor bunların hepsi. Tamam dedi. Kaporasını attı. Ben de buradaki ev sahibine attım. Evi tuttum. Ben buraya 12.500 lira parayla geldim. Ben buraya 12.500 lira parayla gelmişken neler yaşıyorum görün. Ona göre gelin diye ben bu videoları çekiyorum size. Ayrıca bundan da para kazanıyorum. Yalan mı söyleyeyim şimdi? Ben YouTube'dan para kazanmıyor muyum?
Ki bu da kötü bir şey değil. Sevgili arkadaşlar diyeyim yani o bize kötü yorum yapanlar.
Ya ben dostlar bile diyesim gelmiyor artık.
Ha?
O derece oldum yani. Dostlar kelimesi ağzımdan çıkmıyor ya. Söyleyemiyorum yani çoğu zaman. Ki ben arkadaşlar demiyorum. Büyüğümüz, ablamız, abimiz, babamız yaşında insanlar var. Annemiz yaşında insanlar var. Babaannem yaşında insanlar var. Bizi izleyen. Arkadaşlar demiyorum diğer YouTuber'lar gibi saygısızlık olmasın diye. Dostlar diyorum. Dostlar dememe rağmen ben bu hakareti işitiyorsam ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. Buraya gelip bizi görüp ziyaret eden insanlar bunu zaten biliyor.
Evet. Ki buraya gelip bizi ziyaret eden dostlarımız da zaten her gelen mesela yorumlara yazıyorlar. İşte hani gidin, tanışın, görün işte çok iyi insanlar, çok samimiler diye.
Bir not düşüyorlar yani yorum kısmına. Hani o yüzden görmeden, tanımadan, çok fazla samimi olmadan hani böyle şeyler yapmayın. Gerçekten çok üzülüyoruz. Ayrıca 3 tane de çocuğumuz var. İleride belki onlar videolarımızı seyredecekler. Belki orada kalan yorumları görecekler. Hani bunlar yani tehlikeli şeyler. Lütfen hani yorum yaparken,
Ya kalan yorumu görmese ne olur? Belki okulda bir arkadaş söyleyecek.
evet. Yani yorum yaparken biraz lütfen dikkat etmenizi rica ediyoruz açıkçası. Çünkü gerçekten üzülüyoruz.
Miray 8 yaşında 9 yaşına giriyor.
Evet.
Okuldan bir arkadaşı, sevmediği bir arkadaşı. Ya Miray diyecek. Annem baban dilenciliğe başlamış. Ne diyecek o çocuk? Hani o çocuk ne diyecek?
Evet.
O yüzden dostlar, dostlar diyorum. Ama bilmiyorum ben bir daha video çeker miyim? Yani şu an için kafam ve psikolojim gerçekten çok bozuk, çok kötü seviyelere geldim ben çünkü. Hani şu anda burada durup kamera karşısında da olmak istemiyorum. Özlem sayesinde buradayım şu an.
Yani bu konuya bir açıklık getirmemiz gerekiyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.